Var yok, var yok, var yok. Yok. Zaten çalı toplamaya vaktin yok.
Niye yokmuş?
E yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok. Bak beni sinirlendirme yok.
Siz tamam sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum yok çalı falan Allah Allah bütün köyü aradık.
Var.
Nerede?
Var. Ne yapacaksın?
Gösterseydin o zaman. Yok çalı falan.
Var.
Varsa neredeydi?
Var.
Varsaydı gösterseydin ya. Toplamamışsın. Bir ne tek bir çalı bile yok orada. Var yok, var yok, var yok. Yok. Lan ev benim be. Ev benim, benim. Benim kocamın evi. Senin kocanın evi değil ki orası. Senin kocanın evi yok. Senin kocan almış seni annenin yanına getirmiş. O ev oradaki annenin. Etmiyorsan da sen niye gidip babanların evinde kalmıyorsun?
Niye kalayım abla, kocamın evi varken yanındayken?
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok. Senin kocanın evi yok. Senin kocanın evi yok. Ama nikahın yok.
Anladın mı?
Ama nikahın yok işte.
Bana evlilik yaptı.
Yapmadı işte.
İmam nikahımız var diye.
Yapmadı işte. Senin okuma yazman var mı yok mu?
E, ben güvendim ona, ona.
Var mıymış okuma yazması?
O da baştan çıktı.
Yok değil mi? Nikahlandı sanıyor yazık.
Zor. Yazmanız var mı? Benim okumam diyorum ya, benim okumam okumamam önemli değil. Benim aklım kendime yetiyor.
İşte seni kandırmış işte nikah kıydım diye. Nikahın yok.
O demeye getiriyorsunuz ama okumam var mı yok.
Ama nikahın yok. Yok. Senin sosyal medyada işin yok. Senin sosyal medyada işin yok. Sen gece dört buçukta işe giden, sabaha kadar çalışan, sonra çocuğuna eve gelince yemek hazırlayıp ödevini yaptıracak kadınsın. Senin sosyal medyada işin yok. Yok.